Ultim mi var?
Sen orada bir ve iki mi atıyorsun ya? Oğlum manyaksın oğlum sen.
Ne yapıyorsun lan? O ulti nereden geldi?
Sen.
dört ultim var ya. Geldim.
Kanka çok yok artık amık ya.
İnsan bir korunmak isteniyor kanka yani.
Kanka korunmak demişken bugün biri evime prezervatif almış amık.
Neco kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce çok kısa bir çekiş duyurusuyla sizi bölüyorum. beş tane ağaç ata Azir ve beş tane direnişçi Jayce kostümünü kazanmak için şu anda yapmanız gerekenler: videoyu beğenip kanala abone olup sizden bildirimleri açmak ve yorum kısmına Instagram isminizi yazmak arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra arkanıza yaslayıp videoyu izleyebilirsiniz. iki gün sonra çekiş açıklanıyor. Eğer hesabınızda şampiyon yoksa şampiyon da ekleniyor. Bunun yanı sıra özel bir renk paketi de sadece benim verdiğim kodlara özel hesabınıza geliyor. Şimdiden iyi seyirler.
Karşıda A D C de yok.
Keşke artış artiçok almadım, şimdi hatırladım.
<coughs>
Artiçok almam lazımdı. Dikkat et.
Eee, flash gereksiz attım. Adam da flash gereksiz attı. Tamam, aldım onu.
Tamam. Aldığım için okey yani.
Abi ölmem iyi oldu. Yemeğimi bir, bir nebze de olsa devam edebilirim.
Abi kimlerle oynuyoruz ben anlamadım ki.
Aa! Kanka ikide iki attı bu support Camille işte ya.
Lan sana demiyorum oğlum, adam <laughs> diyor ki iyi ki öldüm yemek yiyorum. <laughs>
<chuckles>
Ha doğru diyorsun. Bende artiçok yok kanka, dikkatli oyna. Girdi. Yani normalde artiçokla oynasam mantıklı bir support tercihiydi.
Ne anlama geldiğini bilmediğim ründen bahsettiğin için hiçbir şey anlamıyorum. O yüzden ben bana ben bana verilen itemları kasıyorum kardeşim ben sadece.
Kanka stun attıktan sonra geri çık sen kanka.
Geldim ben de ben de geldim ben de geldim.
Tren üstümüze koşuyor.
Ben de geldim ben de geldim.
Çok güzel.
Kanka onun sen adamsın ya. Trendyol niye bize koştu?
Abi reklam yapmaya geldi herhalde o. Yayındayız ya.
<laughs> Aa çok iyi lan. Temiz kesti.
Güzel.
Kanka şuradaki canı alacak mısın, alayım mı?
Al kardeşim sen.
Bak alayım, beş level olayım, ulti atacağım. Ama geri çıkman lazım. İttirmeyelim daha fazla. Yemek iyi gidiyor mu kanka?
Kanka son lokma bu. Sonra bitiyor.
Hiçbir şey demiyorum.
Abo.
Yani sen haklısın aslında. Yanında Camille support var yani. O yüzden bir şey diyemiyorum hatta yani. Aa! Kanka kaçtı.
Ne bileyim, keşke korunabilsem, anladın mı? İnsan bir korunmak isteniyor kanka yani.
Kanka korunmak demişken bugün biri evime prezervatif almış. Adresimi yanlışlıkla göstermiştim ben.
Nasıl?
Nasıl yani?
İki hafta önce yayında. Böyle bir şey olabilir mi ya? Eve geliyor annem, kapıyı açıyor falan, ne gelmiş.
Nasıl yani?
İnanılmaz gerçekten. Üstüne koşsun, atlarım ultiyle.
Annene deseydin keşke ben sipariş ettim diye.
Kanka manyak mısın oğlum? Adam trollüyor yani.
Peki her gün bir kutu geldiğini düşün.
Kanka almıyorum ki, geri yolluyorum ya. Gel gel.
Ha bir de geri yolluyorsun. Kanka ağzıma sıçmaya geldi Braum. Ulti gelebilir bana.
Kanka ölsün o ama ya.
Ölür ölür.
Kankalar karşıdaki Garen ağır troll bu arada.
Oğlum böyle bir sis. Trend yok.
Ne güzel.
Hmm.
Nick'ten belli.
Kanka vurdum ona.
Yakalandı o.
Hiçbir şeyim yok. Sen
Ya geldi geldi geldi, şunu al. Al lan.
Aa!
Al kız. Tamam. Ay, o Luden sekti.
Aa! Kanka ödüm koptu ya.
Luden sekti.
Kanka niye heyecan yaptırdın? Zaten yaşıyordum ama.
Ne bileyim ya oğlum. Bu arada level alır gibi bir şey oldun sen.
Kanka, leveli aldım da öldüm be kanka ya.
Peki bir ve iki mi?
Ultim mi var?
Sen orada bir ve iki mi yapıyorsun ya? Oğlum manyaksın oğlum sen.
Ne yapıyorsun lan? O ulti nereden geldi?
Sen
Ne? Yardım edeyim dedim.
<laughs> Eyvallah.
sen bir canavarsın.
Aha.
dört asistim var ha. Oo, geldim bu konuda.
Kanka çok yok artık amık ya. Ne yapıyorsun oğlum?
Benim asistim oldu mu? Yok olmadı. Tek kesti yemin ediyorum.
Neco.
Ha, baba yeni main.
Sal da adamlar oynasın kanka.
Ölmeyeceğim ki.
Kanka yardıma geliyorum, adamı kesiyorsun amık.
Aa.
Kardeşim.
Oy, oy, oy.
Trend yok.
Gel.
Abi bana reklam girdi.
Salak.
<laughs>
Sıcı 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 ya.
<laughs>
<laughs> Nereden çıktı? Kafayı yiyeceğim ya galiba. Şimdi adama yardım mı etseydik ya? Ben farm yapmam lazım. Trollüyorum herhalde ya. Neco yayın açacak mısın bugün? Soran varmış.
Oğlum dur, bir ve üç. Ne oluyor? Ne oluyor? Oh. Bam ona da.
Abi adam reklam attı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Kanka sen manyaksın biliyor musun? Ben bilmiyorum yani hiç Olaf'ı bu kadar güçlü görmemiştim. Sen gerçekten sen gerçekten şaşırmış olmalısın.
Oğlum sen bir rahat olsana. Alın bakalım şunu da. Dur ha YouTube iki.
Kanka fen <chuckles> fena.
Şey değil mi? <laughs> Bir hafta boyunca full Olaf videosu atıyorum. <laughs>
Aşırı iyiymiş.
Diğer videoda nasıl Olaf'la Zümrüt'e çıktı. Değil mi?
Aha.
Dur abi oraya gelemiyorum. Arkamda Trendyol geliyor.
Oğlum smite atamadım şeye ya, Red Buff'a.
Kamile nerf mü geldi?
Okey. Bu arada Ejder var. Ne diyorsunuz?
Reklam.
Geldim.
Reklamlar diyorum kanka.
Kanka o adam reklam salacak sana belki.
Üç kişiler burada bu arada.
Biz de üçüz.
Dokunamıyorum adama. Ha?
Ay. Fazla kaydım.
Yanlışlıkla öldü o adam.
Vahit ne yapıyorsun kardeşim?
Selamünaleyküm, aleykümselam. Midi almaya çalışalım bence. Kanka dur, minyonlar gelmedi.
Burada ben bir can yeniliyorum aga. Geldiler buraya.
Kanka burasını kaçarak oynamamız lazım.
Buraya hiçbir yere kaçmayacağım burada.
Aa, oğlum bir dakika bir dakika bir dakika Mundo bende.
Ben keşke saldırsaymış. Alabileceğim mi hepsini?
Aga şimdi ben beşe dört gidiyorum. Benim yapabileceğim bir şey yok zaten. Benim supportum yok.
Kanka çıkmamız lazımdı ya. Ama adam ah.
Oğlum adam fake bırakmış lan. Görmedim bile hiç.
Ha, ben de dedim nasıl öyle tek yedi.
Bu arada Wukong'un öyle bir O P'liği var ya abi. Direkt bu nasıl söyleyeyim?
Hayır şöyle.
Ee, low, low, low can kalıyor mesela fake'i. Otomatik atakla low can'a daldığı için direkt şey yapıyor.
Hayır oğlum, adamın maymunun fake'i dolaşıyordu yanımda. Hareket ediyordu. Öyle bir sıkıntı oldu yani.
Ya böyle bir şey imkanı da yok da. Nasıl ya?
Kanka maymunu dolaşmıyor diye biliyorum.
Maymun dolaşmıyor ki.
İşte bende daha demin de öyle oldu. Demek ki çok güzel timing yaptı onu böyle. Tam doğduğum anda basınca.
O zaman hadi ejder alalım. Trendyol reklamı gelmeden.
Ben Trendyol'u kesecek kadar kastığımı düşünüyorum ya.
Harbiden alalım da bitirelim ya.
Ya buraya gel ejder.
Dal dal geldim.
Ejder buraya gel.
Gelin midde olay çıkaralım hadi.
Mevzu derin.
Kanka e, ulti attım. İyi fail olduk ya. Kanka kalkanı verdim sana, gerisi sende yani. Exhaust attım da öldüm ya. Bitirin abi burayı.
Hayır kule. Aa kalbim. Oğlum niye kuleden çıktınız lan?
Bir saniyeydi bu arada.
Biter. Kanka son kutuyu dolduracağım. Seriye mi girmiş oluyorum?
Evet şu an seriye giriyorsun.
Evet.
Hele bir de sana bir tane win veriyor.
Emin misin plata çıkarken win verdiğine?
G G.
Vermiyor.
Evet bana bana verdi. Bana verdi. Sen altına düştükten sonra bana bir tane win verdi.
Saçma mı kanka?
Hayır hayır.
Kanka anlamadım ben.
Vermezse tekrardan düşersen bir daha çıkarsan veriyor. Bir tane ha- hak veriyor.
Verdi kanka.
Veriyor değil mi?
Ne yazıyor altında?
Evet.
Bu terfi serisi için bir hediye.
Hediye ettik sana.